Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben on buçuğa kadar uyudum bu beyefendi sayesinde. Ama bu beyefendi sayesinde de sabahın altısında gözleri açmıştım. Bir daha da uyutamadım. <gasps> Günaydın. Günaydın.
Anne.
Efendim. Havaya göre gene aynı siviti giydim.
Anne.
Efendim. Efendim.
Ne?
Evet.
Anne.
Cihangir anneannesine bırakacağız.
Nerede?
Biz eşimle birazcık Cihangir'in doğum günü için gerekli alışverişleri yapıp geleceğiz.
Hadi. Hadi.
Ah, oyna, ah. Uzun bir aradan sonra birazcık makyaj yaptım. Kendimi iyi hissettim. <laughs> Gel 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 gel. Tamam. Hoppa. Böyle. Oo. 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 Bakalım ne ne? Bu arabayı mı istiyorsun? Al bakalım. Doktuk çocuğum benim. Oyunlar oynadık. Bekle. Hmm, al bakalım, al bakalım. Bu arabalar bizim misafirimiz mi? Ne oldu? Ne oldu? Market alışverişi yapmak lazım biraz.
Montunu giy.
Hı. Tipe bak ya. Komik misin sen? Eşek sıpası. Tipe bak. Az, az bak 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 neler yapıyor. Evet. Tamam.
Nereye gidiyorsun evladım? Nereye? Oğlum. Oğlum. Hadi gel evimizi toplayıp seninle parka çıkalım biraz. Ne dersin? Oley demeni yerim. Bir daha yap. Ay geldi sarıldı bana, mutluluğa bak, evin işi kalsın, hemen çıkarırım ben seni. Babana oley de. Anneciğim küstü yere yattı.
Hayır Cihangir.
Şunu da.
Cihangir.
Şu da. Tamam bir tanem, ağlama. Ağlama, tamam. Sen oyuncaklarını o arabanın içine topla götüreceksen. Hadi topla. Öpeyim. Hadi babana de, hadi baba de. Can hadi de.
Hadi.
Can hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi hazırız. Biz hazırız artık.
Hadi, hadi, hadi.
Konumdayız arkadaşlar.
Sallama ayağını. Dayıyor.
Ay ben kayacağım, sen de kay.
Hadi git onu git. Abla git git. Git onu git. Hadi kay oğlum, korkma. Kay.
Bekle.
Hadi.
Buradan kayma kayma gel.
<laughs>
Git de gelsin.
Hayır, oraya çıkmayacağız.
Sen bunlar. Git. Hadi.
Hadi.
Hmm. Hadi kay hadi.
Nereye gitti?
Kayacak oradan. Vazgeçti.
Cihangir, Cihangir. Kay,
Hadi kay burada bak bak gel. Gel ben seni burada bekliyorum.
Nereye gitti?
Orada kayıyor.
Hop, aferin hadi. Devam et, devam et, devam et. Devam et.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Can'a bakın. <laughs> Can e, oradan destek veriyor. Cihangir buradan tek başına geçip buradan tek başına kayıyor. Düşünebiliyor musunuz? <laughs> Bak şimdi orada Cihangir geliyorlar. Bir tane arkadaşıyla. Aferin sana, aferin. Bir tane senin istediğin olsun hayatım.
Bak.
Olsun, fark etmez.
Bak.
Ver.
Büyüdü.
Cihangir e, dayısına ve anneannesine de dondurma aldı. Buraya geldik.
Sevdim.
Dondurmayı burada yedik arkadaşlar. Cihangir amin yapsana bir daha. Hadi amin yap, amin yap.
Amin yap, amin yap, amin yap. Hadi yap, hadi yap. Aferin.
Benim oğlum namaz kılıyor. <laughs>
Hadi.
Isıracaksın böyle var, dişleriniz kamaşır Cihangir severken. Her tarafını sıkacaksın şöyle şöyle. Niye sen de arabanın anahtarında mı? Oha, sigara yakıyor musun? <laughs> Video çekiyorsun. Arkadaşlar Cihangir'i annem de uyuttuk. Biz oraya bir dondurma alıp gitmiştik öylesine. Ee, annem de uyuttuk. Şimdi aslında market eksiğimizi görmeye gidecektik. Bu beyefendinin hala bir ayakkabısı yok. üç haftadır ayakkabı bakıyor. Almıyordu. En son bir tane ayakkabı modeline karar verdi. Umarım A V M'de numarası vardır. Anneme markete diye çıktık. Neyse Cihangir kafadan iki saat kepenk açık hayatım. Uç.
Cihangir kafadan iki saat uyuyacağı için bir A V M'den eşimin ayakkabısını alacağız. Market alışverişini yapıp hemen eve geleceğiz. Bir şey diyeceğim. Burası bizim sitenin otopark kısmı. Şurası bahçeli bir daire. O kadar çok istemiştim ki o daireyi tutmak. Eşim ayakkabılarını aldık Cihangir'e. Böyle bir eşortman takım beğendim. Çok hoşuma gitti. Yazında bol bol giyer. üç dört yaş aldım bol bol giysin diye. Böyle. Cihangir herkesin e, suluğuna dadanıyor arkadaşlar. Ona böyle güzel suluk almam gerekiyor ama biliyorum ki aldığın zaman ya aldığım zaman onun bir hevesi kalmayacak çocukta yani. Hep başkalarınınki tatlı geliyor ya bizim çocuklara. Evet, bayağı tatlı bir şey o. Böyle. Ya arkadaşlar, kocime biz ayakkabı aldık. Ayakkabı boyası falan bir şeyler aldık. Ondan sonra Cihangir'e bir iki bir şey aldım. Onları gösteririm. Aslında beyaz bir kot pantolon aldım. Ee, hem yirmi üç Nisan'da hemen giydirmek için. Belki doğum gününde bir şeyle giydiririm. Zaten yazında bol bol giyer. Biraz riskli ama biliyorsunuz benim hep övdüğüm leke çıkarıcılar sayesinde önünü alabiliyoruz. Yani canım bir bubble tea çekti. Normalde hiç böyle şeyimdir. Hani aman ona para mı vereceğiz be, evde aynısını yapıyoruz mantığındayımdır. Ama bubble tea'yi canım çok çekti. Gittim koşa koşa. Aa, orada bubble tea yapan yerin buzu bitmiş, makinesinin sütü bitmiş falan. Çok üzüldüm. Ve ben yine fakir gönlümle su içmeye devam. Neyse, Cihangir'im uyanmış. Bu, şimdi eve gideceğiz. Cihangir'in üstünü giydireceğim. Annemi de alıp kayınvalideme yemeğe gideceğiz. Evimize gidelim. Ne yapalım? Can? Cihangir çok güzel bir eşortman takımı aldım. Onu giydirip çıkartmak <laughs> istiyorum hemen. Aslında yıkamam gerekiyor ama şu an çok heves ettim. Üstünde nasıl duracak? Tam bir serseri bir kombin çünkü. Kendime ne aldım? Kendime hiçbir şey almadım. Kendime bir bubble tea bile alamadım hayatım ya.
Ayakkabı çekiciyi aldın ya. Ayakkabı boyası aldın.
Ben hiç ayakkabı çekiciyi kullanmam ki.
Ben de kullanmam.
Olsa da kullanmam.
Bunu kim aldık?
Misafirlerimize. <laughs>
Genelde senin misafirin geliyor ama.
Ne alakası var? Bunu mu şey hesaplayacağız şimdi?
Ayakkabı boyasını da aldık ya.
Onu da Cihangir'le senin ayakkabılarını boyamak için aldık. Allah Allah.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Ay Allah razı olsun. Allah razı olsun hadi.
Cihangir dön bir bakayım sana. Bakayım. Çantasını da taktı arkadaşlar. Çok tatlı. Dön bir bakayım. Bakayım üstüne. Çok yakışıklısın. Bak seni ısırmak istiyorum, tamam mı? Ne?
Bay bay yap. Bana yap, bana bay bay. Bana bay bay yap. Gel buraya gel. Gel.
Aynen. Drone uçuruyorlardı.
Yine Mehmetcan.
Aynen. Bakayım. Çeyreklik mi var?
Ha, halay başladı halay. Sevim şeye getir halayın başı. Aa, var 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 var.
Şey, kahvaltı güzel yapıyor.
Diyor. Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Bunlar geliyor. Meşale kadın
Bak bak gelin geliyor çocuk. Ziyan gel. O gün cenaze günü oldu ya. Davulu da getirdi. Yönetmen orada döndüremiyorum. Ne kadar ağladım ya. Moralim çok bozuk. Hadi
Hop kafaya vurdu.
Evet, adam kafasına vurdu davulu.
Kendi kafasına.
Kafasına davulcu vurdu ya.
Dur dur dur. Alnından öpecek. Baba Mehmet de oradan seyrediyor. Dur. Oyun oynuyor.
Arkadaşlar annem yine döktürmüş. Fırında sebzeli bir köfte yemeği var. Burada da yerde çorbası, poğaça, salata. Ee, burada pazı yoğurtlaması var. Pilavımız var. Böyle. Aslında Merve ile onlar gün sofrası yapacakmış. Biz gelince yemeğe çevirmişler. Çiğ köfte almıştık. İçecek ekmek falan almıştık biz de gelirken. Tatlı falan da var. Böyle.
Düğüne gittin mi? Düğüne gittin mi düğüne? Düğün yok.
Babaanne desene. Ben babaanneme geldim de.
Babaanne.
Babaanne.
Babaanne. Babaanne.
Hala.
Hala nerede hala?
Yok nerede?
Hala nereye gitti?
Yok.
Yok.
Merve yok mu?
Yok.
Bana çekme.
Evet arkadaşlar, bütün ay do- Dur, çek elini.
Hadi, hadi. Bu, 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 bu.
Çek elini. Bir de Merve'nin doğum gününe baş. Ama <laughs> tamam bekle ama sana şarkı söyleyeceğiz.
Hadi. Ah.
İyi ki doğdun Cihangir.
İyi ki doğdun Cihangir.
İyi ki doğdun Cihangir. Arkadaşlar bize gezmeler yeter mi? Yetmez. Kızlar kahveye buluşmuşlar.
Ah.
Bizi çağırdılar. Oraya geldik. Arkadaşlar kızlarla e, bir şöyle bir, bir buçuk saat oturduk. Bir çay içip kalktık. Bakın. Cihangir'e şu kot pantolonu aldım. Bence gayet güzel. Eşimin de kendine aldıklarını göstereceğim.
Baba, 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 baba.
Şöyle bir spor ayakkabı. Can'ın ayakları çok sorunlu. Yani ayakkabı bulana kadar canımız çıktı. Cihangir de ona benziyor. Bir de şöyle bir spor ayakkabı. Ee, bir de ben Filo'dan şöyle ayakkabı temizleyicisi, boyası falan bir şey. Onlar nerede hayatım? Arabada mı kaldı?
Hayır, şey koydum. Çekmeceye koydum.
Aha, şu an sinek avındalar. Şimdi Cihangir'i hemen üstünü giydirip uyutup geliyorum.